Evet sevgili arkadaşlar, değerli dostlarım, Enbiya suresindeyiz. 17. cüz devam ediyoruz. KUR-AN'I KERİM MEÂLİ okumalarımızı. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Enbiya suresi Mekke döneminin sonlarına doğru inzal olan Enbiya suresi 112 ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İnsanları sorgulama zamanı yaklaştı. Onlar ise hala gaflet içinde yan çizip aldırmıyorlar. Rablerinden kendilerine gelen her yeni hatırlamayı hep eğlenerek dinliyorlar. Kalpleri hep eğlencede. Hem o zalimler aralarında şu gizli fısıltıyı yaptılar. Bu ancak sizin gibi bir insan artık göz göre göre sihre mi gidip uyarsınız peygamber? Benim Rabbim gökte ve yerde söylenen her sözü bilir. O her şeyi işitir. O her şeyi bilir dedi. Onlar, hayır, bunlar karışık rüyalardır. Yok, onu kendisi uydurdu. Yok, o bir şairdir. Böyle değilse önceki peygamberler gibi o da bize bir mucize getirsin dediler. Onlardan önce yok ettiğimiz hiçbir memleket halkı iman etmedi. Şimdi bunlar mı iman edecekler? Biz senden önce de ancak kendilerine vahyettiğimiz bir takım erkekler dışında elçi göndermedik. Bilmiyorsanız zikir ehli olanlara sorun. Biz senden önce de ancak kendilerine vahyettiğimiz bir takım erkekler dışında elçi göndermedik. Bilmiyorsanız zikir ehli olanlara sorun. Biz onları yemek yemez birer ceset kılmadık. Ve onlar ölümsüz de değillerdi. Sonra biz onlara verdiğimiz sözü yerine getirdik. Hem onları hem de dilediğimiz kimseleri kurtardık. Aşırı gidenleri yok ettik. Andolsun size öyle bir kitap indirdik ki bütün şan ve şerefiniz ondadır. Hala akıllanmayacak mısınız?
Biz halkı zalim olan nice memleketleri kırıp geçirdik ve onlardan sonra başka milletler var ettik. Onlar azabımızın şiddetini hissettikleri zaman oradan kaçmaya koyuluyorlardı. Koşup kaçmayın. Size nimet verilen yere, yurtlarınıza dönün ki sorguya çekileceksiniz dedik. Onlar da vay bizlere, biz gerçekten zalimler idik dediler. Biz onları biçilmiş bir ekin ve bir yığın kül haline getirinceye kadar hep sözleri bu feryat olmuştur. Biz gök ile yeri ve aralarındaki şeyleri boş bir eğlence için yaratmadık. Eğer bir eğlence edinmek isteseydik elbette onu katımızdan edinirdik. Yapacak olsaydık öyle yapardık. Hayır, biz hakkı batılın başına çarparız da onun beynini parçalar, bir de bakarsın batıl o anda yok olup gitmiştir. Allah'a yakıştırdığınız vasıflardan ötürü size yazıklar olsun. Göklerde ve yerde olan bütün varlıklar O'nundur. Katında olanlar ona kulluk etmekten ne çekinirler ne de yorulurlar. Gece gündüz hep Allah'ı tesbih ederler, usanmazlar. Yoksa Mekke müşrikleri bir takım ilahlar edindiler de yerden ölüleri onlar mı diriltecekler? Eğer yer ile gökte Allah'tan başka ilahlar olsaydı bunların ikisi de muhakkak fesada uğrarlar, yok olurlardı. O halde arşın Rabbi olan Allah onların vasıflarını anlatmış oldukları şeylerden beridir. Münezzehtir. O yaptığından sorumlu olmaz. Onlar ise sorumlu tutulacaklardır. Yoksa ondan başka ilahlar mı edindiler? De ki, kesin delilinizi getirin. İşte benim de beraber olanların kitabı ve benden öncekilerin kitabı. Hayır, onların çoğu gerçeği bilmezler de onun için yüz çevirirler. Senden önce hiçbir peygamber göndermedik ki ona şöyle vahyetmiş olmayalım. Gerçek şu ki benden başka ilah yoktur. Onun için bana ibadet edin. Böyleyken dediler ki Rahman çocuk edindi. Allah bundan münezzehtir. Doğrusu melekler Allah'ın çocukları değil, ikram olunmuş kullarıdır. Onlar Allah'ın sözünün önüne geçmezler. Hep onun emriyle hareket ederler. Allah onların yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Onlar Allah'ın hoşnut olduğu kimseden başkasına şefaat etmezler. Hepsi de onun korkusundan titrerler. İçlerinden kim ben ondan başka bir ilahım derse biz onu cehennemi ceza olarak veririz. Zalimleri biz böyle cezalandırırız.
O kafir olanlar görmediler mi ki göklerle yer bitişik bir haldeyken biz onları ayırdık. Hayatı olan her şeyi sudan yarattık. Hala inanmıyorlar mı? Yeryüzünde insanlar sarsılmasın diye sabit dağlar yarattık. Rahat gidebilsinler diye dağların arasından geniş yollar var ettik. Gökyüzünü de korunmuş bir tavan yaptık. Kafirler ise gökyüzünün alametlerinden yüz çeviriyorlar. Geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratan O'dur. Bunların her biri kendi dairesinde dolaşmaktadır. Ey Muhammed! Senden önce de hiçbir insanı ölümsüz kılmadık. Sen ölürsün de onlar baki kalır mı? Senin ölmenle rahata kavuşacaklarını mı sanıyorlar? Her nefis ölümü tadacaktır. Sizi bir imtihan olarak kötülük ve iyilikte deneyeceğiz. Hepiniz de sonunda bize döndürüleceksiniz. O inkarcılar seni gördükleri zaman seni alaya alıyorlar ve ilahlarınızı diline dolayan bu mudur diyorlar. Halbuki onlar Rahman'ın kitabını inkar ediyorlar. İnsan aceleci olarak yaratılmıştır. Size yakında azaba dair alametlerimi göstereceğim. Şimdi siz acele etmeyin. Doğru sözlüyseniz bildirin bu vaat ne zamandır derler. Bu kafirler ateşi yüzlerinden ve sırtlarından men edemeyecekleri ve yardım göremeyecekleri zamanı bir bilseler. Doğrusu bu azap onların ansızın gelecek ve kendilerini şaşırtacaktır. Artık ne geri çevrilmesine güçleri yetecek ne de kendilerine mühlet verilecektir. Yemin olsun ki senden önce birçok peygamberle alay edildi de işlerinden alay edenleri o alay ettikleri azap kuşatıverdi. De ki geceleyin ve gündüzün sizi Rahman'dan kim koruyabilir? Ama onlar Rablerinin kitabından yüz çevirmektedirler. Yoksa kendilerini bize karşı savunacak tanrılar mı var? O tanrılar kendilerine bile yardım edemezler. Katımızdan da dostluk görmezler. Doğrusu biz o kafirleri ve atalarını yaşattık. Hatta o ömür onlara uzun geldi. Fakat şimdi memleketlerini her yandan eksilttiğimizi görmüyorlar mı? O halde üstün gelen onlar mı? Onlar mıdır? De ki, ben sizi ancak vahiy ile korkutup uyarıyorum. Uyarıldıkları zaman sağırları çağrıyı duymazlar. Yemin olsun ki Rabbinin azabından az bir şey onlara dokunursa Bu muhakkak vay bizlere, biz gerçekten zalimlerdik diyecekler. Biz kıyamet günü için doğru teraziler kurarız. Hiçbir kimse hiçbir haksızlığa uğratılmaz. Yapılan amel bir hardal tanesi ağırlığınca da olsa onu getirir tartıya koyarız. Hesap görenler olarak da biz kafiyiz. Yemin olsun ki Musa ve Harun'a eğriyi doğrudan ayıran Furkan'ı takva sahipleri için bir ışık ve öğüt olarak verdik. Onlar görmedikleri halde Rablerinden korkarlar, kıyamet saatinde de titrerler. İşte bu Kur'an da indirdiğimiz kutsal bir kitaptır. Şimdi siz bunu inkar ediyorsunuz. Bunu mu inkar ediyorsunuz? Andolsun ki biz daha önce İbrahim'e de rüştünü vermiştik. Biz onu biliyorduk. O zaman o babasına ve kavmine bu tapınıp durduğunuz heykeller nedir demişti. Onlar biz atalarımızı bunlara tapar bulduk dediler. İbrahim, andolsun ki sizler de atalarınızın apacık bir sapıklık içindesiniz. Atalarınızla siz de sapıklık içindesiniz. Onlar, sen bize gerçeği mi getirdin yoksa şaka mı ediyorsun dediler. O şöyle dedi. Hayır, Rabbiniz göklerin ve yerin Rabbidir ki onları o yaratmıştır. Ben de buna şahitlik edenlerdenim. Allah'a yemin ederim ki siz arkanızı dönüp gittikten sonra ben putlarınıza elbette bir tuzak kuracağım. Derken o bunları parça parça etti. Yalnız kendisine başvursunlar diye onların büyüğünü sağlam bıraktı. Kavmi, tanrılarımıza bunu kim yaptı? Doğrusu o zalimlerden biridir dediler. Bazıları, İbrahim denen bir gencin onları diline doladığını duymuştuk dediler. O halde onu insanların gözleri önüne getirin. Olur ki aleyhinde şahitlik ederler dediler. İbrahim gelince ona, ey İbrahim, bunu tanrılarımıza sen mi yaptın dediler. İbrahim, belki onu şu büyükleri yapmıştır. Konuşabiliyorsa onlara sorun dedi. Bunun üzerine kendi kendilerine dediler ki, doğrusu siz haksızsınız. Sonra yine eski kafalarına döndüler. Andolsun ki bunların konuşamayacağını sen de bilirsin dediler. İbrahim dedi. O halde Allah'ı bırakıp da size hiçbir fayda ve zarar vermeyecek olan putlara mı tapıyorsunuz?
Size de Allah'ı bırakıp taptıklarınıza da yazıklar olsun. Siz hala akıllanmayacak mısınız? Onlar bir şey yapacaksanız şunu yakında tanrılarınıza yardım edin dediler. Biz ey ateş İbrahim'e karşı serin ve zararsız ol dedik. Ona düzen kurmak istediler. Fakat biz kendilerini daha fazla hüsrana uğrattık. Onu da Lut'u da alemler için bereketli ve kutsal kıldığımız yere ulaştırıp kurtardık. Ona İbrahim'e İshak'ı, üstelik bir de Yakup'u ihsan ettik ve her birini salih kimseler kıldık. Onlar buyruğumuz altında insanlara doğru yolu gösterecek önderler kıldık onları. Kendilerine hayırlı işler yapmayı, namaz kılmayı, zekat vermeyi vahyettik. Onlar bize kulluk eden kimselerdir. Biz Lut'a da bir hüküm, bir ilim verdik. Onu çirkin işler işleyen kasabadan kurtardık. Doğrusu onlar kötü, fasık bir kavimdi. Onu ise rahmetimizin içine aldık. Çünkü o salihlerdendi. Nuh da daha önceleri bize yalvarmıştı. Biz de onun duasını kabul ettik. Kendisini ve ailesini büyük sıkıntıdan kurtardık. Ayetlerimizi yalanlayan kavminden onun öcünü aldık. Şüphesiz onlar kötü bir kavimdiler. Biz de hepsini suda boğduk. Davut ve Süleyman'ı da hatırla. Hani onlar ekin hakkında hüküm veriyorlardı. Hani milletin koyunları geceleyin içinde yayılmıştı. Biz onların hükmüne şahittik. Biz onun hükmünü hemen Süleyman'a bildirmiştik. Zaten her birine hüküm ve ilim vermiştik. Davut'la beraber tesbih etsinler diye. Dağları ve kuşları buyruk altına aldık. Bütün bunları yapan bizdik. Ona sizi savaşta korumak için zırh yapmayı, sanatı öğrettik. Artık şükreder misiniz? Bereketli kıldığımız yere doğru Süleyman'ın emriyle yürüyen şiddetli rüzgarı onun buyruğuna verdik. Biz her şeyi biliyorduk. Onun için dalgıçlık yapan ve bundan başka işler gören şeytanlar da onun buyruğu altına verdik. Onların hepsini biz gözetiyorduk.
Eyüp de başıma bir bela geldi. Sana sığındım. Sen merhametlilerin en merhametlisin diye Rabbine nida etti. Biz de onun duasını kabul ettik de başına gelenleri kaldırdık. Katımızdan bir rahmet ve kulluk edenlere bir hatıra olmak üzere ona tekrar ailesini ve kaybettikleriyle bir mislini daha verdik. İsmail, İdris ve Zülküf'ü de hatırla. Onların hepsi de sabredenlerdendi. Onları da rahmetimiz içine aldık. Onlar gerçekten salih olanlardandı. Zennun'u da hatırla. Hani öfkelenerek gitmişti de bizim kendisine hiçbir zaman sıkıştıramayacağımızı sanmıştı. Fakat sonunda balığın karnında karanlıklar içinde senden başka ilah yoktur. Sen münezzehsin. Şüphesiz ben haksızlık edenlerden oldum diye seslenmişti. Biz de duasını kabul ile icabet ettik. Kendisini üzüntüden kurtardık. İşte biz iman edenleri böyle kurtarırız. Zekeriya da hani Rabbine, Rabbim beni tek başıma bırakma. Sen varislerin en hayırlısın diye nida etmiş. Biz de duasını kabul ile icabet ettik. Kendisine Yahya'yı ihsan ettik. Eşini doğum yapmaya elverişli hale getirdik. Doğrusu onlar iyiliklerde yarışıyorlar. Umarak ve korkarak bize yalvarıyorlardı. Bize karşı derin saygı duyuyorlardı. Irzını koruyan Meryem'e ruhumuzdan üflemiş, onu ve oğlunu alemler için bir mucize kılmıştık. Doğrusu bu tevhid dini olan Müslümanlık bir tek din olarak sizin dininizdir. Ben de sizin Rabbinizim. O halde bana kulluk edin. Ama insanlar din konusunda aralarında bölüklere ayrıldılar. Ama hepsi bize döneceklerdir. İnanmış olarak yararlı iş işleyenin emeği inkar edilmeyecektir. Biz şüphesiz onu yazmaktayız. Yok ettiğimiz bir memleket ahalisinin ahiretteki cezasını çekmek üzere bize dönmemesi gerçekten imkansızdır. Nihayet Yecüc ve Mecüc'ün seddi açıldığı zaman ki onlar her derde tepeden akın edip çıkarlar. Gerçek vaat yaklaştığında işte o zaman kafir olanların gözleri yuvalarından fırlayacak ve şöyle diyecekler. Eyvah bizlere! Doğrusu biz bundan gaflet içindeydik. Hayır, biz zalim kimselerdik. Siz ve Allah'tan başka taptıklarınız cehennemin yakıtısınız. Oraya gireceksiniz.
Eğer onlar ilah olsalardı oraya giremeyeceklerdi. Hepsi orada temelli kalacaktır. Orada onların bir inlemeleri vardır. Bunlar orada sağır olup da bir şey de işitmezler. Şüphesiz katımızdan kendileri için güzel şeyler takdir edilmiş olanlar işte cehennemden uzak tutulanlardır. Bunlar onun cehennemin uğultusunu bile duymazlar. Canlarının istediği şeyler içinde temelli kalırlar. O en büyük korku bunları üzmez. Kendilerini melekler size söz verilen gün işte bugündür diye karşılarlar. Göğü kitap dürer gibi dürdüğümüz zaman yaratmaya ilk başladığımız gibi katımızdan verilmiş bir söz olarak onu tekrar var edeceğiz. Doğrusu biz bunları yaparız. Andolsun ki zikirden sonra Zebur'da da yeryüzüne ancak iyi kullarımın mirasçı olduğunu yazmıştık. Şüphesiz de Kur'an'da kulluk eden kimseler için kafi bir öğüt vardır. Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. De ki bana ancak şöyle vahiy olunuyor. İlahınız ancak tek bir ilahtır. Şimdi siz artık Müslüman oluyor musunuz? Eğer yine de yüz çevirirseniz de ki size düpedüz açıkladım. Tehdit olduğunuz şeyin yakın mı uzak mı olduğunu bilmem. Şüphesiz Allah açığa vurulan sözü de bilir, gizlediklerinizi de bilir. Bilmem, belki de bu gecikme sizi denemek ve bir süreye kadar geçindirmek içindir. Hazreti Peygamber şöyle dedi: Ey Rabbim, aramızda gerçekle hükmet ve Rabbimiz o Rahmandır ki isnat ettiğiniz yalan vasıflarınıza karşı yardımınıza sığınılacak olan ancak O'dur. Bismillahirrahmanirrahim. Hicr suresi, Hac suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine Ey insanlar! Rabbinizden sakının. Şüphesiz o kıyamet günü sarsıntısı çok büyük bir şeydir. Onu göreceğiniz gün her emzikli kadın emzirdiğini unutur. Her hamile kadın çocuğunu düşürür. İnsanları hep serhoş görürsün. Halbuki serhoş değillerdir. Fakat Allah'ın azabı çok şiddetlidir. İnsanlardan bazıları Allah hakkında bir bilgisi olmadığı halde tartışır da her azılı şeytanın ardına düşer. O şeytan ki hakkında şöyle hüküm vermiştir. Şüphesiz kim onu dost edinirse o muhakkak onu saptırır ve doğruca cehennem azabına götürür. Ey insanlar! Eğer öldükten sonra dirilmekten şüphede iseniz bilin ki ne olduğunuzu size açıklamak için şüphesiz biz sizi topraktan sonra, spermadan sonra, bir embriyodan sonra yapısı belli belirsiz bir et parçasından yaratmışızdır. Dilediğimiz belli bir süreye kadar rahimlerde tutarız. Sonra sizi bir çocuk olarak çıkartırız. Sonra sizi olgunluk çağına erişmeniz için bırakırız. Bununla beraber kiminiz öldürülür, kiminiz de önceki bilgisinden sonra hiçbir şey bilmemek üzere ömrünün en fena zamanı olan yaşla ulaştırılır. Bir de yeryüzünü görürsün ki kupkurudur. Fakat biz onun üzerine su indirdiğimiz zaman harekete geçer, kabarır ve her güzel çiftten bitkiler verir. İşte bunlar gösteriyor ki şüphesiz haktır. Gösteriyor Allah şüphesiz haktır. Şüphesiz ölüleri o diriltir ve o her şeye kadirdir. Kıyamet günü, kıyamet ise şüphesiz gelecek ve muhakkak ki Allah bütün kabirlerde olan kimseleri tekrar diriltecektir. İnsanlardan kimi de vardır ki ne bir bilgiye, ne bir delile, ne de aydınlatıcı bir kitaba dayanmaksızın Allah hakkında tartışır. Allah yolundan şaşırtmak ve saptırmak için büyüklük taslayarak tartışır. Dünyada ona bir rezillik vardır. Kıyamet günü ise ona cehennem azabını tattıracağız. Ona bunlar senin ellerinle kazandığın günahlar sebebiyledir denir. Şüphesiz Allah kullarına zulmeden değildir. İnsanlardan kimi de Allah'a bir uçurum kenarındaymış gibi ibadet eder. Eğer kendisine bir iyilik gelirse ona gönlü yatışır ve eğer başına bir bela gelirse yüzüstü dönüverir.
Dünyayı da ahirette kaybeder. İşte apaçık kayıp budur. Allah'ı bırakır da kendine ne zarar ne menfaat vermeyecek şeylere yalvarır. İşte derin sapıklık budur. Herhalde o zararı faydasından daha yakın olarak olana yalvarıyor. Yalvardığı şey ne kötü yardımcı ve ne kötü yoldaştır. Şüphe yok ki Allah iman edip salih amelleri işleyenleri altında ırmaklar akan cennete koyacak. Şüphesiz Allah dilediğini yapar. Allah'ın peygambere dünyada ve ahirette yardım etmeyeceğini sanan kimse hemen yukarıya bir ip uzatsın. Sonra kendini intihar edip boğsun da baksın bu hilesi kendisini öfkelendiren şeyi giderecek mi? İşte biz Kur'an'ı böyle apaçık ayetler olarak indirdik. Şüphesiz Allah dilediğini doğru yola eriştirir. Şüphesiz o iman edenler, Yahudi olanlar, Sabiler, yıldıza tapanlar, Hristiyanlar, ateşe tapanlar ve Allah'a eş koşanlar yok mu? Allah kıyamet günü bunların arasını şüphesiz ayıracaktır. Çünkü Allah her şeyi hakkıyla görüp bilendir. Görmedin mi? Göklerde kimseler, yerde kimseler, güneş, ay ve yıldızlar, dağlar, ağaçlar, bütün hayvanlar ve insanların çoğu hep Allah'a secde ediyor. Birçoğunun üzerinde azap hak olmuştur. Allah kimi hor ve hakir kılarsa artık ona ikram edecek yoktur. Şüphesiz Allah dilediği şeyi yapar. Şu ikisi Rableri hakkında tartışmaya girmiş iki hasımdır. Onu inkar edenler için ateşten elbiseleri biçilmiştir. Başkalarının üstünden kaynar su dökülür. Bununla karınlarındaki ve derileri eritilir. Bir de bunlara demirden kamçılar vardır. Uğradıkları gamdan dolayı oradan ne zaman çıkmak isteseler her defasında oraya geri çevrilirler. Yakıcı azabı tadın denir. Şüphesiz Allah iman edip yararlı iş işleyenlerin altından ırmaklar akan cennetlere koyacak. Arada altın bilezikler ve inciler takınacaklar. Oradaki elbiseleri de ipektendir. Hem Sözün güzelini işitecek duruma ulaştırılmışlar. Hem de övülmeye layık olan Allah'ın yoluna eriştirilmişlerdir. Şüphesiz inkar edenlere Allah'ın yolundan yerli ve yolcu bütün insanlar için eşit kılınan Mescid-i Haram'dan alıkoyanlara, orada zulme, yanlış yola saptırmak isteyenlere can yakıcı bir azap tattırırız. Azim olan Allah doğru söyledi.